Yeşil ipim 434, altın başak 133, bu rengime uydurduğum altın başak 91, pembeme uydurduğum altın başak. Buna numara yazmamışım. Bu 4 rengimi kullanacağım. 21 numara tığ kullanıyorum. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamam 2 zincirle. Oyamı birazcık yaptım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Size de sıfırdan başlıyormuşçasına anlatacağım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Şöyle bu çimenden yapıyoruz bakın. Bu çimeni birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için şöyle sıfırdan başlıyormuş gibi anlatacağım. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyoruz. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2, 2 tığımdan ilmeklerimi çıkardım. Bir trabzan oluşturmuş oldum. 4 tane zincir çekip trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyorum. 2 zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Başlangıçta bundan 3 tane yapıyoruz. Aralarda ise 7 tane yapıyoruz. Şimdi ben bir tane daha yapacağım. 2 zincir, bir defa doladım. İkili trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2 zincir, bir defa doladım. İkili trabzanımı yaptım. Bu sefer üstüne tomurcuğunu yapmadan tekrardan 2 zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya bir trabzan yapıyorum. 12 tane zincir çekiyorum burada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çevirdim oyamı. Burada bakın tomurcuk yapmadığımız trabzan var. O trabzanımızın tepesine batıyoruz. Tomurcuk yapmadığımız trabzanımızın tepesine battık, kapattık. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım.
Yuvama girdim. 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıkardım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 defa doladım. Yuvama girdim. Yine hepsini ikişer seferde tığımdan 4 seferde çıkarmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5. Yuvama girdim, kapattım. Şöyle kenara doğru çekiyorum hepsini. Şimdi burada dikkatli bakmanızı istiyorum. Bir tane örümcek yaptım. Örümceğimizin boyutuna dikkat edelim. Bakın bu boyda. Bu boyda şimdi 6 tane örümcek yapıp kapatacağım. Birinciyi kapattım. Örümcek yapıyorum. Aynı boyda olsun. İkinci örümceğimi kapattım. Üçüncü örümceği yapıyorum. Örümceğimi kapattım. Dördüncü örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi kapattım. Aynı boylarda beşinci örümcek kapattım ve altıncı örümcek kapattım. Şöyle kaydırıyorum hepsini. Buraya bir yaprak daha yapacağız şimdi. Bir zincir çektim, bir defa doladım. 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım yine. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıkardım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 3 defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkarıyoruz. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son 2 trabzanımın arasından girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi yaptım. Aynı tığ battısına battım, kapattım.
Şöyle ilmeğim kaçtı, onu yakaladım. Kapattım. Bir de böyle şu aradan girip dolanıyorum. 2 zincir çekip yarım bir çimenim vardı. Onu tamamlıyorum. Sonrasında ise yine 2 zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Bir trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir aradan girdim, kapattım. 2 zincir sıradaki tığ battısına kapattım. 2 zincir, bir defa doladım, sıradaki tığ battısına girdim. İkili bir trabzan, 4 zincir aradan girdim, kapattım. Tekrardan 2 zincir sıradaki tığ battısına kapatıyoruz. Bu şekilde araya 7 tane çimen yapacağız. Ben böyle zaten sonda olduğum için 3 model üzerinden anlatacağım için 3 tane yapıp bırakacağım. Bir sonraki modele geçene kadar devam ediyoruz. Ben burada bırakacağım. Bakın şöyle. Ben zaten 3 tane yaptım. Şimdi hep beraber üst kısmına geçelim. Evet, şimdi bakın burada ön taraflardaki ilmekleri çekeceğiz. Bir şey görüp yapmıyorum. En önde hangi ilmek varsa tığımı ona takıp çekiyorum. Yani ilk önüme gelen ilmeğe bakın. İlk benden taraftaki ilmeğe tığımı takıp çekiyorum. Bakın. 6 tane ilmek çekeceğiz şimdi. Evet, şöyle ilmeklerimin yerlerini belirledikten sonra hepsini bir tığıma geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle hepsini birden iyice çekiyorum. Evet, hepsini birden çektim. Bakın bu şekilde oldular. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Evet, renkli ipimi aldım, tığıma sabitledim. Burada yazmamızın ön yüzüydü. Arka yüzünü döndüm. Buradaki 5 zincirlik yuvamdan, yaprağımın uç kısmından girdim. Şöyle ilk ilmeğimi düzgün bir şekilde alıyorum. Buraya birleştirdim. Çok küçük bir örümcek yapıyorum. Minicik hatta. Şöyle küçük bir örümcek yaptım. Sıradaki örümceğe kapattım. Yine aynı boylarda küçük minicik bir örümcek yaptım. Sıradakine kapattım. Yine minicik bir örümcek.
Sıradaki ilmeğe kapattım. Yine minicik bir örümcek. Sıradaki ilmeğe kapattım. Yine minicik bir örümcek. Sıradakine kapattım. Ve buradaki 5 zincirlik yapraktaki yuvama da kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şöyle bakın 3 tane kanat var burada. Üstteki 2 taneye batıyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Tekrardan 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle aradan giriyorum. Kapatıyorum. Buraya 4 tane de sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi de yuvama kapattım. Hemen yandaki örümceğin iki kanadına geçtim. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı işlemi yapacağım şimdi. 2, 2 tığımdan çıkardım. Yine bir defa doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 sık iğne yaptım. Beşinciyi yuvama kapattım ve yine yandakine geçiyorum bakın. Bu şekilde diğerlerini de yapıp geliyorum. Evet bakın sonuncuyu da tamamladım. Şöyle ilmekle yaprak arasına batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum arkadaşlar. Evet, makasımı nereye koyduğumu bulamadım. Böyle oluyor. Şimdi ben burada diğerlerini de yapayım. Ütüleyeyim, size öyle göstereyim oyamızı. Oyamızın ütülenmişi de bu şekilde. Bakın diğer çiçekleri de yaptım. Bence çok güzel. Ben bu modelden daha önce bir yazmaya yapıp bitirmiştim ve nasıl olmuş diye gösterdiğim ilk arkadaşım satın almıştı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ben de o yazmaya morlu pembeli yapmıştım. Böyle krem rengi bir yazmaydı. Çok şık olmuştu. Aynen böyle yapmıştım. Severek yapmıştım. Güzel de olmuştu. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Ben zamanında yaptım. Çok beğendim. Hemen de satıldı.
Sizler de yapmak isterseniz videoma bakarak yapabilirsiniz. Anlamadığınız bir şey olduğunda videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bakın şurada bir tane ilmeğim dönmüş. Bu ilmeklerin dönmemesine özen göstermeliyiz. Çünkü döndüğünde göze batıyor. Bakın dönmüş, bir de onu öyle ütülemişim. Hoş bir görüntü değil. Bunlara sadece bu minik şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.